Dostlarım selamlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Yeni bölümümüze hoş geldiniz. Bu sefer sabit durmuyorum. Biraz geze geze ilerliyorum. Her bölümde daha iyiye gidiyoruz. Bunun için size ne kadar teşekkür etsem az. on bin abone olmamız az kaldı. Vallahi ara ara sürekli ara verdiğim halde on K aboneye ulaşmak üzereyiz. Bu sizin sayenizde oluyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi dostlarım yepyeni bölümümüzde yine ticaret ardından P K şeklinde bir videomuz olacak. Her zaman olduğu gibi dostlar, her eskiden de videoların başında söylediğim gibi item alıp satmak için yedi yirmi dört bana ulaşabilirsiniz. Açıklamada bütün bilgilerim mevcut. Şimdi ben size tekrardan dop dolu bir videomuzla baş başa bırakayım. İyi seyirler dilerim. Dostlar P K'dayken biraz toplu item aldım. Ee, şimdi aldığım itemleri yanlış itemi çekiyordum. Aldığım itemleri göstermeden önce bir tane trial set aldık. Göğüslüğü şeydi, göğüslüğü yoktu. Şimdi aldığım itemleri göstereyim dostlar. Bizim Ramo'dan aldım. Şöyle dokuz şah set, e, dual dokuz şah, dört tane Rogerning, dört tane Royd, iki tane B D N, iki tane Judy, sıfır Iron Belt. Bunlar pazara gidecek. Dual sekiz e, Winforce, bir de yedi trial set aldık göğüslüğü hariç. Hayırlı uğurlu olsun. P K'da olduğum için e, uçağdan kayıt alamadım. E, şimdi ben bunları birazdan listeler ilan atarım. Dostlar şimdi bir teslimatımız olacak. Öncelikle şu itemleri artık bir aktarayım. Üstünde bayağı bir item birikti bugün. Şöyle aktarayım. E, bir tane de ben Minom aldım. Yok değilmiş, tamam. Bir tane de Lil alayım. Şuradan pazardan bir tane L V B çekeceğim. Şunu alalım. Bir tane de rol verelim. Tamam. Eternal'mış Nick'i. Tamam. Selami'ye şöyle üç parça item vereceğim arkadaşlar. Bir tane Lil, bir tane rol üç, bir de L V B arkadaşlar. L V B'den herhangi bir kar yazmıyorum arkadaşlar. Sadece verdiğim itemlerden kar yazacağım arkadaşlar. on dokuz G B'lik item verdik rol ve Lil olarak. bir G B kar yazalım kendimize. Hayrını görsün inşallah. Güle güle kullansın. Şimdi ben yeni aldığım itemleri çarlarıma aktarayım. Dostlar az önce e, item sattığımız Selami arkadaşa şey satacağız şimdi. Bir tane daha Lil satacağız. Şöyle teslim ediyorum. Aynı paraya sattık. elli M daha kârhanemize yazalım. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ettim kendisine. Dostlar bir tane V F yedi alacağım. Arkadaş on bir G B kurmuştu. on buçuğa trade'den veririm dedi. Teşekkür ettim kendisine. E, bunlar on iki G B satılıyor arkadaşlar. İşte sattığımız zaman vergisini falan çıktığımız zaman bir G B küsür bir şey kalıyor. Teşekkür ettim kendisine. Sağ olsun var olsun. Dostlar aynı arkadaşta Jewel of Magic de varmış. Bu yüz seksen M'de arkadaşlar. doksana ver dedim. Ya maksat dedim e, pazarlar boş kalmasın dostlar. Böyle göstereyim. Bu yüz seksen M. E, Seli de yüz yirmi bandında ama Magic biraz yavaş gidiyor. Ben de doksan aldım dedim. Maksat pazarda item olsun. Teşekkür ettim arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Dostlar saati üç ettik yine gece. Pazarlarımı koydum dostlar, topladım. Biraz da para harcadım ama tahmin olarak yirmi beş G B falan bir satış yapmışız bugün. Az olmuş ama olsun, bereket versin, kafi. Yani minimum iki G B'si bizim karımız zaten yeterli. Duruyor yerlerinde zaten çarlar. Bu fazla olan itemleri de depoya kaldıracağım çünkü yer yok. Hepsini yirmi bir G B'ye tamamladım. Bunları da müsait vakitte koyarım pazara. Şimdi ben biraz dinlenebilirim artık. Gecenin dördünde bir ticaret yapacağız. Dostlar şimdi arkadaş yazdı bize. Daha doğrusu diğer çarıma yazdı. on G B Dual şöyle, şöyle Dual V iki, S O S iki ve Dual Rock iki arkadaşlar. Ee, hayırlı uğurlu olsun. Ee, şimdi dostlar bunların satışını hemen söyleyeyim size. yüz yetmiş yüz yetmiş küpeler gidiyor. Bu kaça gidiyor diyor. iki yüz yetmiş iki yüz yetmiş bunlar gidiyor. Ee, iki G B civarında da sos gidiyor olması lazım yanlış değilsem. Aynen iki yüz seksen. iki yüz seksen de bu on bir altmış. Yani vergiyi düştüğümüz zaman sattığımız zaman bir G B falan yüz yirmi yüz otuzdan bir karımız olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ettim. Dostlar arkadaş server'ı bırakıyormuş. Son itemlerine de seksen beşe mi istedi? Ben yetmiş beş dedim. seksen beş dedi. Olur dedim. Alırız ya, sıkıntı yok. Bir tane de large aldık. <laughs> Bir tane de T S veriyor. Eyvallah sağ olsun. Yani bu seksen beşe mi aldık? Ne kadar satarız arkadaşlar burayı? altmış iki M, altmış altmış iki M arası. altmış temiz gelecek şu fabrik setten. yirmi M sos, on M olması lazım bu. Aynen on M. on M'miş bu. on altı M de bu. Temiz ya. altmış, seksen desek ee, yani sattığım zaman on beş yirmi M falan para gelecek. Olsun, pazar boş kalmasındansa item olsun daha iyi. Hayırlı uğurlu olsun. Yani gecenin ben dört buçuğunda ne yapıyorum hala bilgisayarda ben de bilmiyorum. Uykum kaçtı, bir geleyim dedim. Olanlar bu şekilde. Dostlar şimdi Ahmet yazdı. Takılar varmış elinde, nakite çevirmek istiyor. G B'lerini vereceğiz arkadaşlar. Ee, ne alacak? S O S üç, Dual V üç, Dual Rock iki, bir de A O S artı bir. Şöyle alıyorum. Birazdan Presti ile gelecek arkadaşlar. Onu G B vereceğiz. Zaten pazara gidecek itemler şunlar. Bunlar pazara gitmeyecek. Burada yerimiz yok. Ben bunları müsait vakitte kaldırdım bir yere. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar şimdi milyon pazara şey satacağız bir tane. E, yedi gap satacağız. Kendi presine lazımmış. Şöyle göstereyim arkadaşlar. sekiz yüz yirmi beşe falan satarım diyordum. Ama kendi presti olduğu için sekiz G B vereceğim arkadaşlar. Kendisinden zaten ara ara paslaşıyoruz. Sık sık item alıyorum. Şöyle vereyim arkadaşlar. Bana yedi yüz yetmiş beşe gelmişti bu item. yirmi beş M karımız oldu sekiz G B'lik itemde. Yani elden beklentim vardı ama olsun, önemli değil. Ee, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi ben P K videosunun hala sahnelerini ayıklıyorum. Bir şey alıp satarsam kayda giderim. Dostlar şimdi bir tane shard alıyorum altı G B'ye. Şöyle artı dokuz shard. Bunun satışı arkadaşlar altı buçuk falan oluyor. Şöyle göstereyim size. Ee, şöyle göstereyim. altı yüz altmış, altı yüz elli. İşte vergisi falan düştüğünden otuz kırk falan kalıyor. Bunu müsait vakitte pazarımıza sallarsa hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ettim arkadaşlar.
Boşnak arkadaşımızdan üç parça item alacağım. Küçük pazar itemleri. E, altı yüz yirmi M bir tane Shell göğüslük sekiz, Sherion sekiz. Shio'da artı iki alıyorum arkadaşlar. E, şimdi Shell göğüslüğün piyasası şu an yüz yirmi beş M arkadaşlar. Hadi bunu çıkardık. beş G B şu ikisini aldık diyelim. E, beş yüz otuza bu gidiyor arkadaşlar. E, altmış M bandında da bu gidiyor. Hani sattığımız zaman doksan M, hani vergiyi falan çıkarsak seksen beş M, seksen M gibi bir karımız olacak. İnşallah da öyle olur. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar telefondaydım diye kayıda giremedim. Reco ile bir ticaretimiz oldu. Kendisine sekiz asas croset verdim dostlar. yüz otuz altı G B'den verdik. Bizim buradan sadece iki G B karımız oldu. Çünkü al gülüm ver gülümlü bir ticaretti. Hemen al, satın aldım. Reco'ya verdim. Haricinde Reco'dan şöyle bir dokuz shell set aldık arkadaşlar. Buying fiyatından. Şimdi bunu sattım bile. Ee, bir de Enion Bow dokuz satacağız. Ee, ben bir konuşayım, Samet'le geliyorum birazdan. Dostlar Samet geldi. Şimdi hemen çok hızlı ticaretimizi gerçekleştiriyoruz. Şöyle dokuz shell set veriyorum kendisine. Şöyle bir de Enion Bow dokuz verdim. Toplamda seksen beş G B'lik item verdik arkadaşlar. Ama sadece beş G B karımız oldu. Güle güle kullansın inşallah. Enion Bow'dan üç G B karımız oldu. Shell'den ise iki G B karımız oldu. Al gülüm ver gülüm, iki dakikada kazandık zaten. Şimdi ben bir, bir on beş dakika bir işim var. O sırada bir şey alıp satarsam kayda giderim. Ee, dostlar şimdi buranın job'unu değiştireceğiz. Okçudan onu asası çevireceğiz arkadaşlar. Şimdi Azagais'in bir tık yüksek alıyor ama yapacak bir şey yok. C H'de geldiği zaman C H'de de vereceğim. Bir yarım saat içinde C H'de de gelmesi lazım. Ee, şimdi ben bir trade'i kabul edeyim. Moonlight üzerinden konuşalım dostlar. Ben buraya yetmiş bir G B'lik item verdim dostlar. Buradan benim altı G B karım oldu. C H'de geldiği zaman C H'deyi de e, söylerim size. E, Azagai'de e, dediğim gibi sell fiyatının biraz üstünden aldım. Hayırlı uğurlu olsun, elimde yoktu zaten. E, C H'de satacak arkadaşı ben bir yakalayayım. E, bakayım geliyor mu gelmiyor mu? Artık gelirse zaten kayda gidelim, gelmese bir sonraki ticarette yine kayda gidelim. Aha buldum hocayı. Dostlar C H D'miz geldi. Şöyle C H D'mizi alalım. Zaten sattım bile arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Şimdi halledeceğim hemen iki tarafın işini de geliyorum. Dostlar hoca da şöyle iki tane de takı varmış. Sıfır kok, sıfır legi olsun, güzeldir. <laughs> Küçük pazarda item çıktı dümende. Şimdi buraya biz şeyi teslim edeceğiz. Hemen onu da bir ayarını çekeyim ben. Dostlar şimdi C H D'yi teslim ediyorum. Burak siteden çekti. Hayrını görsün inşallah. Güle güle kullansın. otuz üç G B verdik arkadaşlar. bir G B karımız oldu. E, hocadan demin otuz iki G B'ye aldım. E, zaten sabahtan anlaşmıştım. İşte işten gelmesini bekledim. Al gülüm ver gülüm yaptık. Maşallah bugün al gülüm ver gülümlerle ilerliyoruz. Hayırlı olsun. Artık Azagai sekiz sattığım zaman e, kaç aldık kaç sattık dile getirdim. üç tarafa da hayırlı olsun. Dostlar şimdi e, selamı yazdı. Kendisine like'ın yedi veriyoruz. Trade'e bir baksın. Şöyle like'ın yediyi veriyorum. Kesese bereket hayrını görsün. Piyasası arkadaşlar sekiz G B. Şöyle göstereyim. Hatta pazarda kalmamış bile. Ama sekiz G B piyasası. elli M karımız oldu. Hayrını görsün inşallah. Ee, saat kaç? Saat P K yaklaşmış. on beş yirmi dakika sonra P K'ya başlayacağız. P K başlayana kadar bir şey alıp satarsam kayda girerim. Yoksa P K kısmından bir şeyler alacağım kayıt.
Dostlar günlük ticareti için O üçe geldik. Kopazar uyandırdı. Dostlar şöyle teslim ediyorum. sekiz G B almıştım arkadaşlar. sekiz yüz yetmiş M'e satıyorum. yetmiş M kerhanemize yazalım. Al arkadaşımız aynı görsün. Güle güle kullansın. Ben bir kendime geleyim. Dostlar şimdi elimi yüzümü yıkadım. O ikiye geldim. Dün akşam pazarlarımı doldurmuştum ama çıtır bir pazarlarda boşluklar oluşmuş. Ee, bir paraları toplayalım bakalım ne kadar satışımız olmuş. Şimdi üstüme dün aldığım itemlerden aldım. İşte artı iki takılar, işte sekiz çitinden ne bileyim dokuz çitin parçaları vesaire. Artı üç takılar. Ee, bunları pazara dolduralım. Komple şöyle hatta size göstereyim dostlar. Üstümdeki ve bankadaki parayı sıfırladım. Çara aktardım ben dostlar. Şimdi bir pazarlığı toplayayım. Tek tek de göstermek istiyorum. İstemiyorum çünkü iki üç saat falan sürüyor benim pazarlığı komple yenilemem. Pazarlığı topladığımda ne kadar e, satış yapmışız gece saat on ikiden beri, yani yaklaşık on bir saat falan, yani on bir saattir. E, bakalım ne kadar satış yapmışız. Geliyorum birazdan. Dostlar e, yarısı bitti gibi ama <laughs> bayağı bir uğraştım, bayağı bir yoruldum. Güzel bir satış yapmışız daha yarısında. E, yirmi dört G B. Bakalım daha yarısı var. Yani on, on üçten mi on dörtten mi ne toparladım. Şimdi toplamaya devam ediyorum. Bir bitsin bakalım, sonuca bakacağız. Yani Hümanhane'ye kadar geldim. Aynen yarısına kadar geldim. Şimdi geri kalanını bir toplayayım ben. Hani bir şekilde yirmi bir G B tamamlamaya çalışıyorum ama işte küsuratlar yüzünden on dokuz buçukta kalan oluyor, yirmide kalan oluyor vesaire. yirmi bire tamamlayamıyorum. Ee, ben bir toplamaya devam edeyim. Dostlar pazarların toplanması bitti. Çok şükür. <laughs> Bayağı bir yoruldum. Karnım da acıktı. Kahvaltı yapmadım çünkü daha. Lan inşallah yanlış kurmadım. Çünkü buradan bir şey çektiler şimdi. Yok yok tamam arkadaşlar. Doğru kurmuşum. Ee, buradan bir tane dokuz G B'lik itemimiz çekilmiş. Ee, şimdi hazır buradayken bakayım başka çekilen bir şey var mı üst sıralardan. Üst sıralar önemli. Alt sıralar ucuz olan itemler dostlar. Pazarlarımı topladım dostlar dediğim gibi. Birazdan e, o pazara ben dokuz G B'lik item atarım. Şu dual emiri atarım. Bunu koyamamıştım. Bir de yanına ufak tefek bir şeyler atarım. Biz bir gecede otuz dokuz G B'lik kar etmişiz. Kar etmişiz diyor. Allah söyledi. <laughs> otuz dokuz G B'lik satış yapmışız. otuz dokuz buçuk G B. Hani bunun yüzde onu bizim karımız. Ya bereket olsun. Güzel on iki saatte. Güzel yani pazarlar orada yerinde duruyor. Son rötuş pazarıma da bir şeyler yapayım. Artık bir şey alıp satarsam kayda girerim. Dostlar şimdi pazarlarla işim bitti. Ufak tefek bir iki işim vardı, onları hallettim. Ee, yarın yap-, büyük bir tane e, takasımız olacak. Ee, onun ön hazırlıklarını yap. Şimdi dostlar e, O üçe geldik. Bir tane Iron Belt artı üç sattık. Arkadaşla konuşmuştuk. E, demin ben O üçte bir işim vardı, onu hallettim. Arkadaşla konuştum. Çekti şimdi sitede. Şimdi dostlar trade'imiz geldi. on sekiz G B verdik arkadaşlar. Iron Belt zaten piyasası fix bir item. E, bir G B karımız oldu. Alan arkadaşımız aynı görsün. Güle güle kullansın. Kesesine bereket. Şimdi ben ikinci bölümün video giriş kaydını alayım. Ondan sonra artık bir şey alıp satarsam o sırada kayda girerim.
Dostlar şimdi videomun giriş kaydını çektim. Tam edite başlayacaktım. Bir tane dual rolümüz çekildi dostlar. Onun teslimatını yapacağız. Ben gelene kadar, oyuna girene kadar teslimat nickimiz gelmiş. J K bir. Tamam, trade'imizi kabul ettiler bile. Şöyle teslim ediyorum dostlarım. Dual rol artı üç. on sekiz G B sattık arkadaşlar. bir G B karla. Ee, şu an elimde e, takı inanılmaz az kaldığı için çok minimal karlarla takı alıp satıyorum. Daha doğrusu alıyorum. Bir de piyasasından satıyorum. Öyle söyleyeyim, düzeltme yapayım. Şimdi ben video editine başlayacağım dostlar. O sırada bir şey alıp satarsam kayda girelim. Dostlar video editlemeye başlamıştım. Bir arkadaşım yazdı. Kendisine yedi Priest Krowaz set vereceğiz ama şu an trade'deler. Ee, dokuz buçuk G B'den bir tane Priest Krowaz set veriyorum arkadaşlar. bir G B karla. Ee, Hüseyin arkadaşım hayrını görsün inşallah, güle güle kullansın. Okan arkadaşım geldi. Kendisine sekiz Warrior Krowaz set veriyorum. Kendisinden dokuz Warrior Shell set artı on X Raptor artı G B aldım arkadaşlar. yüz elli sekiz G B'ye sattık. Hayrını görsün inşallah, güle güle kullansın. Bizim buradan on bir G B karımız oldu. Bunları da sattığımız zaman arkadaşlar iki buçuk G B Shell'den beklentim var. Bir iki buçuk üç de Raptor'dan beklentim var. İnşallah öyle olur. Dostlar bir izleyicim yazdı. Küçük pazar itemi alacağım kendisinden. yüz yirmi beş dedim. yüz otuz alırsın dedi. Alırız dedim. Hiç sıkıntı yok. Teşekkür ettim kendisine. İlaveten altı hocama da şöyle D D yirmi beş satıyorum. dört G B. üç yüz yetmiş beş almıştım arkadaşlar. yirmi beş M kerhanemize yazalım. Hayrını görsün. Çok teşekkür ediyorum. Ee, rica ederim. Ee, birazdan bir item satabilirim arkadaşlar site üzerinden. Eğer satarsam kayda girelim. Dostlar şimdi o üçe geldim. Bir tane rol artı üç teslim ediyorum. Doğru değil mi? Cepte doğrudur. dokuz G B sattık. elli M karla bak bak. Abi var ya, uykulu olsam fark etmem biliyor musun? R harfi koymuş araya. Biz o üçe geçelim dostlar. Bir şey alıp satarsam kayda gireceğim ben. Dostlar bir arkadaş benim pazarın dibinde Iron Bow kurmuştu on dokuz G B'ye. Dedim vergisini düşüp verir misin? Olur dedi. on sekiz buçuk G B'ye alıyorum. Teşekkür ettim kendisine. Ben bunu kaça satarım? E, yirmi, yirmi buçuğa falan satarım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar şimdi Mücahit'e Dual Mage Earning şöyle artı üç bir de level artı üç veriyorum. Hayrını görsün, güle güle kullansın. on bir yetmiş beşe sattık arkadaşlar. Toplamda yetmiş beş M gibi bir karımız oldu. E, hayrını görsün inşallah, güle güle kullansın veya artık kime veriyorsa o kullansın. Şimdi ben o M L'leri çıkardığım pazara bir iki item ekleyeyim. Dostlar şimdi Önder abi geldi. Kendisine on C S veriyorum. Hayrını görsün, güle güle kullansın. Kesesine bereket. Bir on dakika sonra P K'ya çıkacağız. E, o sırada bunu da hallettim. kırk bir buçuk G B verdik kendisine. üç G B karlı. Güle güle kullansın dediğim gibi. E, ilaveten birazdan e, Burak gelecek. Aegis satacağım ona. O da gelsin. Ondan sonra çıkacağım ben zaten.
Dostlar şimdi bir arkadaşım yazdı WhatsApp'tan. Kendisi demin artı altı Azagay alır mısın dedi. Alırım dedim. G B değil item istedi. E, takasta bende yok dedim şu an o item. E, gitti yediye bastı. Ben de yedi halini satın alıyorum. Hayırlı olsun. Teşekkür ettim kendisine. Azagay bitmiş elimde. Bunu da birazdan ilanı atarım. Şey de gelsin de. Burak da gelsin de şunu teslim edeyim, ben kaçayım artık P K'ya. Dostlar şimdi buraya bir tane Aegis satıyoruz. E, talisman kağıdı artı G B aldım kendisinden. Hayrını görsün inşallah. Güle güle kullansın. E, bu talisman da P K'dan sonra ben ilanı atarım. İnşallah unutmam. <laughs> Atmayı. Çünkü öyle huylarım var. E, hayrını görsün dediğim gibi güle güle kullansın. Dostlar şimdi O üçe geldim. E, günlük ticareti için. E, şöyle Gata bir trade atayım hemen hızlıca. Şöyle sekiz varıyor kravat set sattık arkadaşlar yüz altmış G B'ye. on iki G B karımız oldu buradan. Allah arkadaşımız aynı görsün. Güle güle kullansın. Elimde varıyor kravat set sekiz bitti. Ama bugün gün içinde e, gelecek arkadaşlar. Şöyle on çitin set on Vernon vereceğiz. Onun takasında gelecek. Artık geldiği zaman onu da ilana atarız biz. Hayırlı uğurlu olsun. Ben şimdi o ikiye gidip pazarlarımı topluyordum. O, toplamaya devam edeyim. Dostlar tam odadan çıkıyordum. Bir tane de sos artı üç sattık. Şimdi kasa çarımdan onu alayım. Ben gelene kadar nickimiz gelmiş bile. Şöyle Gata trade atıyorum Kopazar'ın çarına. Hiç unutmuyorum var ya, ilk zamanlar diyor, diyorlardı ki YouTube yorumlarından ya bu adam sürekli aynı kişiyi <laughs> teslim edip duruyor. E ne yapayım, Kopazar'ın çarı bu kadar. beş tane mi altı tane ne çarları var. Yani çar sayısı bu kadar. Benim suçum değil ki. Şöyle teslim edeyim dostlar. yedi G B sattık elli M karla. Al arkadaşımız aynı görsün. Güle güle kullansın. Şimdi ben üstümü hazırlayayım hemen. Bir arkadaşımız çar diziyor muhtemelen. Çünkü aynı kişi aldı kroseti, işte sosu, aosu. İşte parça parça <laughs> alıyor bir de o sıkıntı. O ikiye gidiyorum, geri geliyorum. Teslim ettikten sonra artık çıkayım diyorum. Dostlar trade'imiz geldi. Şöyle teslim ediyorum. Amulet of S T R artı üç, yirmi dört G B'ye verdik. Ama bir G B karla. Al arkadaşımız aynı görsün. Güle güle kullansın. Dostlar şimdi dört beş tane teslimatımız var. Spordan geldim. İlaveten dün Azagai'yi ben pardon Aegis'i satarken kayıtta söylemeyi unuttum dostlar. Hatırlıyorsunuz talisman kağıdı üstüne G B'ye vermiştik dostlarım. doksan G B'ye verdik arkadaşlar. Bizim oradan yedi G B karımız oldu. Bunu sattığımız zaman da birkaç G B karımız olacak. İlaveten İlaveten C S on satacağız. Bir tane daha bir tane çar satacağız. Şu ikisini satacağız ve e, şunları satacağız. Spordan geldim. Bütün ticaretler üst üste birikti. E, şimdi hallediyorum, birazdan kayda gireceğim. Dostlar şimdi teslimatlar üst üste birikti dediğim gibi. Şimdi dostlar iki parça kromuzu önce bir teslim edem. O Kopazar aradan çıksın. Eşim çocukların ödevini yaptığı için teslim edemedi ben gelene kadar. Ben şimdi halledeceğim. Şimdi ikimiz gelsin, hemen geliyorum. Dostlar şöyle Kopazar'ı önce bir aradan çıkalım. İki parça sekiz Warrior Kro e, teslim ediyoruz. elli dokuz G B sattık arkadaşlar. beş G B karla verdik.
Ee, bu benim setim de arkadaşlar aslında. Rica üzerine ben seti parçaladım. Bu ikisi kalmıştı elimde. Bunu da aradan çıkardık. Yani set daha çok pahalıya gitmiş oldu benden. İlaveten bir tane ring, bir tane C S, bir de şunları vereceğiz. Bir de bir tane de ROM artı şey takası yapacağız. Bakayım depoda mı L P P'ler? Depodaymış. Dostlar şimdi O bire geldik. Hüseyin Hoca'ya on C S vereceğiz. Buldum kendisini. Buradaymış. Ee, şimdi dün akşam Önder abiye bir tane C S on satmıştık. Şimdi bunu da satıyoruz. Başka C S kalmıyor elimde. Ama bunu takaslı satıyoruz arkadaşlar. Şöyle trade attım Hüseyin'e hocama. Ee, on C S veriyorum. Bunu da kırk bir buçuk G B sattık arkadaşlar. dört G B karla. C S'yi de yüksekten aldım dostlar. Hani bunu sattığım zaman yirmi otuz M bir şey gelecek gelmeyecek. Ama bunu Warrior'da kullanayım. Çünkü Warrior'da kalkan kalmadı. Aegis'leri vesaire satıldı. Musto şu an ofisteymiş. Bunu sonra teslim edeceğiz ama bunu şimdi teslim etmemiz lazım. Ee, ben birazdan geliyorum. Dostlar şimdi bir item upgrade'imiz olacak. Şöyle on chitin set veriyorum Mert Hoca'ya. Şöyle tam parça. Bir de Undef on Virnom veriyorum. Yerine sekiz Croset, Cracker artı altı, Undef Bal ve Undef Nebiros. İki taraf için de hayırlı olsun. Şimdi verdiğimiz itemleri hemen hesaplayayım dostlar. Toplamda sekiz yüz altmış altı G B'lik item verdik arkadaşlar. Bizim buradan tam yetmiş üç G B karımız oldu. Bu itemleri de sattığımız zaman arkadaşlar, yani aşağı yukarı çok yakın fiyatlar hepsini. Yüksekten aldım. Buying fiyatının üstünden aldım haliyle arkadaşlar. Yani bunları da sattığım zaman tahminen on G B falan gelir yani inşallah. İnşallah da öyle olur. Hayırlı uğurlu olsun iki taraf için de. Şimdi birazdan bir tane de dolu bir çar bozacağım. Ee, bozduğum zaman onun da kaydına girerim inşallah. Hayırlı uğurlu olsun iki tarafa. Dostlar şimdi toplu bir item alacağız. Ee, şöyle yedi sekiz karışık bir buklu set. Göğüslüğü dokuz. Değişik bir liste alıyorum. sekiz Azagay alıyorum. Şöyle alayım ben burayı. Şuraya bir kopyalayayım. Tekrardan trade attım arkadaşlar. Armor seti aldık. Şöyle bir işaretleyeyim. Çünkü karışık verdi bayağı. Ee, Rollegi'yi aldım. Rollegi'yi aldım. Elfbelt geldi. dokuz shot geldi. M geldi. B D N geldi. Kok geldi. Azagay geldi. Tamam dostlar, burayı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Bakıyorum ben bunu nasıl satarım ya? Bunu tamam, bunu ayrı satarız da. Ben buraya iki par- bir parça bir krobaz bulayım. Bunu bu şekilde satayım dostlar. sekiz Azagay zaten fix satacağız. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Takılar bitmişti elimde. Çok güzel oldu gelmesi. Shard'ı zaten direkt arkadaşıma vereceğim. Çünkü D S slotunda ihtiyacı var. Bir tane daha bulursam ona işi bitiyor. Toplamda benden sekiz tane istemişti. Bir tane daha bulursam işi bitiyor. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ben arkadaşa G B'lerini vereyim. Dostlar telefondaydım. Ee, siz de gördünüz zaten kayıtta. Kadir abiyle konuşuyordum. Kendisine kırk altı buçuk G B'lik küpe verdik. Dual S L'lerin piyasası kırk altı buçuk G B. Kendisinden V S artı Godness aldım. Ee, şimdi arkadaşlar kırk altı buçuk G B'lik küpelerde iki G B karım oldu. Normalde dört G B karım olacaktı ama iki G B karım oldu. Bunları sattığımızda da arkadaşlar ya elden bundan gelir, yetmiş M'de falan bundan gelir. Çünkü pahalı takılar bunlar, int takıları. İnşallah da öyle olur. Hayırlı uğurlu olsun dostlar. Şimdi benim bayağı bir işim var. Onları bir halledeyim. Elim kalabalık. Ee, bir şey alıp satarsam kayda girerim.
Dostlar şimdi Ahmet geliyor. Kendisine yedi Priest Krovat set vereceğim. Arkadaşlar dokuz buçuk G B sattık. bir G B karla. Ee, teşekkür ettim kendisine. Hayrını görsün inşallah. Güle güle kullansın Priest'inde. Gap da sordu da Gap yok bende arkadaşlar şu an. Gap olsaydı Gap'ı da verecektim. Sağlık olsun. Şimdi bir job değişikliğim olabilir arkadaşlar. Olursa kayda gidiyorum. Erkan'a bir tane yedi Azagay veriyoruz. Şöyle teslim edeyim. Dün akşam almıştım hatırlıyorsunuz. Bende de de. Şöyle teslim edeyim. Ee, güle güle kullansın dostlar. E, itemimizi yirmi yedi G B sattık arkadaşlar. iki G B karlı. E, hayırlı uğurlu olsun inşallah. Dostlar şimdi işe geldik. sekiz krovat seti teslim edeceğiz. Hallolmuş. Şunun kafalına bir rap basayım ben dostlar. No rap elimdeki. Bakayım ilandaki no rap mi? Rap beş diye hatırlıyorum ama aynen rap beşmiş. Dostlar şimdi geldim. Şöyle teslim ediyorum arkadaşlar. sekiz krovat setimizi altmış beş G B'ye sattık. beş G B karla verdik. Ee, abime hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Şöyle teslim ettim. Doğrudur. Tamamdır. Şimdi biz o ikiye gidelim. Ben pazarlarımı toplayayım. Muhtemelen bugün P K'ya çıkmayacağım. Ailemle vakit geçireceğim. Yılbaşı gecesi bugün. Ee, artık bir şey alıp satarsam kayda gidelim dostlar.
Koş şimdi en solda yürü, koş yoluna doğru hazır. At vur torlu orası ölür orası bak. Aldım boşun sal bana. İkiye atarsın. Adam kes. Mele geliyor. Dön sağındaki meleği tara. Çıkma saplı için. Çıkma. Çıkma.
Sanki lag var ya.
Desin ben de şu birliğe vur. Bana desat. Tor attım ileri doğru. Vur. Kür. Aldım on kan. Bir fullledim on attım.
Knight Dundi alabilirim bize.
Oraya bir linkle bir hazır ol. Bekle hayır hayır. Hazır. Çıkışı hazır. At vur torlu orası. Dağıldılar ama vur. Geri gel aldım bir on k da öleceksiniz.
Çok güzel yediler lan.
Meleği biraz atar mıyım?
Meleğe.
Tam çıkışı hazır. Elin kürdeli at kürü. At vur torlu orası. Öldü orası bak vur. Çok sollu attığını aldım bir on k. Bas şey at on k. Adam kessene. Adam kes tara için. Bir geri gelsene. Hadi ama. Bir geri gel. Çeviz kalkan tak. Topla partiyi, topla partiyi, topla içini kes. Varyalar içini kes.
Don't al.
İçime gel. Kafanı tara. Çok sola gitti orada. Şu birliğe vur. Haydin Killer'ı kes. Malis vur.
Dediler ki.
Haydin Killer'a vur. Desin bende varıyorlar sonra hazır. At de sal koş. Vur. Sağlam vur kalkar orası. Hadi ama burayı yıkman lazım. İ- İleri geri yap tara. Dağılma. İleri geri yap tara. İleri geri yap tara. Fırfır yap içinde sabit. Dön şimdi arkaya.
Kör attı oraya.
Aldım on K. Dön sağındaki Rebecca'ya koş süperli vur. Aynı anda. Tor attım. Vur önüne. Uzat. Eko vur. Dön sağındaki ezikleri kes. Aldım on K. Çıkma. Mavi kol bas. Şu birliğe vur. Devam et Z'den sür. Sür. Şu birliğe vur. Devam et çıkma. Sür Z'den. Z'den sür. Soldaki keep attention'a vur.
iki K bastım.
Süperli.
Şu birliğe de vur. Geri gel. Var mı bilingin?
Sağ gel.
Dön şimdi magelerin üstüne doğru. Bak bekle, o mele atlayacak, öyle gireceğiz. Koş şimdi ileri doğru. Sağlı koş. Hazır. At vur. Oğlum nasıl nefes alıyorsunuz lan?
Ne yaptın harbiden ha?
<laughs>
<laughs>
Arasa varıyorlar, üstüme dön. Bir kür lazım o bak.
Yok.
Sola sola küçülmüş koş hazır. At vur torlu orası. Güzel bir link ölür orası. Aldım onu. Para Z'den.
Hazır.
Durma yürü hazır koş. At vur torlu orası. Ölür orası bak. Güzel bir link. Aldım onu. Para Z'den çıkma. Oyna Z'den. Yürü şimdi oraya doğru.
Vardı içinde de.
Evet evet hazır. Koş. At vur torlu orası. Elim kalkar mı? Kalktı. Aldım bir onka. Geri gel hocam. Tamam varıyorlar. Desini bana tut. Gel benimle sollu desin bende. Birlediğim yere doğru hazır. At des koş. Vur. Saplıyız ama.
Lazım.
Şimdi vur. Şimdi vur. Kürü gör öyle gör. Bak tor açmadım oraya. Saplı. İçini Z tara. Bak e, Eko getirecek. Geri gel. Bak geri gel. Geri gel. İçini Z tara. Fazla dalma. Varıyorlar. Desini bana tut. Oyna Z'den aldım bir onka.
Lak yedim.
Gel.
Hazır. Tor attım. Vur lan oraya. Orada bir parti adam var. Bak vur kes orayı solu. O full elle partiyi.
Varsa var ya.
Devam etsene Z'den.
Bana bir Q atar mısın? Ay dedim ben.
Dostlarım yeni bölümümüz bu kadardı. P K kısmı kısa oldu biliyorum. Bunun sebebi de o gün korkunç bir lag vardı oyunda. Yani des atıyorduk, adamlar yüklenmiyordu, sürekli D C oluyorduk vesaire. Kısa bir P K videosu oldu. Ama bunu inşallah bir sonraki videoda telafi ederiz. Yine dolu dolu bir video izlettim size. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.